Vücudunuz, sağlık durumunuz hakkında size her şeyi söyleyen harika bir makinedir. Yapmanız gereken, sadece nereye bakacağınızı bilmektir. Özellikle elleriniz, vücudunuzda neler olup bittiğinin önemli bir göstergesidir, size dikkat etmeniz gereken her türlü sinyali verir. Peki, ellerinizin hangi hastalıklar hakkında ipucu verdiğini nasıl anlarsınız? İşte hastalıklar hakkında ipucu veren, elimizdeki bölgeler. Uzmanlar hastalarına, hastalık işaretleri konusunda özellikle ellerle ilgili soru soruyor. Ellerinizde uyuşma yaşıyorsanız, çok kızarıyorsa ya da parmak uçlarınız morarıyorsa, bu durumlar kesinlikle bazı hastalıkları işaret ediyor. Tüm hastalıklar için erken tanı ve tedavinin önemini vurgulayan uzmanlar, bazı hastalıklar konusunda küçük ama değerli ipuçları veriyor.
Eller ya da parmaklarda karıncalanma varsa. Bu durum çoğu zaman B bir, B altı, B on iki ya da E vitaminlerinden yeterince almadığınız anlamına gelebiliyor. Bu durumda günlük beslenmenize dikkat etmeniz, gerekiyorsa takviye vitaminler almanız gerekebilir. Ancak bu durumu sıklıkla yaşıyorsanız öncelikli olarak doktor ziyaretinde bulunmanız gerekiyor.
Parmak ucu morluğu. Bu durum genelde zayıf kan dolaşımını veya düşük oksijen seviyelerini gösteriyor. Parmak ucu morluğu yaşayan insanlarda zatürre varsa, bu durum akciğer hastalığının bir işareti olabiliyor. Parmak ucu morluğu yaşayanların vakit kaybetmeden doktora başvurmaları gerekiyor. Eller donuk beyaz ya da mavi tonlarındaysa. Eller donuk bir renkte ise, genellikle Buerger hastalığının bir işareti olabiliyor. Bu durum, küçük ve orta kan damarlarında artan iltihaplanmaya yol açıyor. Sebebi ise fazla sigara tüketimi olarak görülüyor. Kırmızı avuç içi. Kırmızı renkli avuç içine sahipseniz, bu bir karaciğer hastalığının habercisi olabilir. Bu durumda vakit kaybetmeden doktora gitmeniz, hastalığınızın boyutu hakkında bilgi almanıza ve hızlı tedaviye olanak tanıyacaktır. Soluk tırnaklar. Soluk ya da beyaz lekeli tırnaklarınız varsa, bu durum demir eksikliği yaşadığınızın işareti olabiliyor. Anemi hastası olanlarda da aynı işaretlere rastlanabiliyor. El titremesi. Elleriniz titriyorsa, ilk olarak fazla kafein alımına yahut fazla stres altında olmanıza bağlı gelişebiliyor. Ancak titremeler artarak devam ettiyse, Parkinson hastalığının habercisi olabiliyor. Bu durumda doktora mutlaka başvurmanız gerekiyor. Şişen parmaklar. Özellikle sabahları uyandığınızda parmaklarınızın şiştiğini hissediyorsanız, bu durum sizin tuz tüketimini sınırlandırmanız gerektiğini ve günde üç litre su içmeniz gerektiğinin göstergesidir.
Avuçlarınız terliyorsa, avuçlarınız terliyorsa, hatta tuttuğunuz her şeyde bunu hissedebiliyorsanız, muhtemelen tiroid bezlerinizle ilgili bir sorun yaşıyor olabilirsiniz. Yüzün üzerinde tiroid probleminden hangisine sahip olduğunuzu öğrenmek için, vakit kaybetmeden doktorunuza başvurmanız gerekir. Daha fazla video için kanalımıza abone olmayı unutmayın.